Aselsan kısa tepkisel hareketler oluştursa da ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı iki yüz on beş bölgesi üzerine çıkış sağlayamamış ve yarı yarıya stop bölgemiz iki yüz dört bölgesine yakın bir şekilde haftayı kapatmış. Yarı yarıya stop bölgemiz altında kapanış durumu oluşturduğundan dolayı bir sonraki ara destek bölgesi yüz doksan yedi bölgesini önemseyelim. En yakın destek bölgemiz. Daha sonra kesin stop bölgemiz yüz doksan iki yetmiş beş bölgesi var. Bu bölgeye kadar geri çekilme, güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüş yapıp kapanışlar oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri devam etme ihtimalini sürdürecektir. Fakat yüz doksan iki yetmiş beş bölgesi altında kapanış durumları oluşursa şablon bölgemizin alt destek noktası olan yüz seksen beş bölgesi en önemli destek noktamız olarak gözüküyor. Çünkü bu bölgenin altında geçiş durumlarından sonra geri çekilmenin derinleşerek kanal bölgemizin alt destek noktası ve kısada yapmış olduğu en önemli dip bölge olan yüz yetmiş bölgesine kadar da geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. O yüzden yüz doksan iki yetmiş beş bölgesi altındaki kapanış durumlarında stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak iki yüz on beş üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yükseliş durumunun üst bölgelere devam etme ihtimalini çoğaltarak şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz iki yüz yirmi beş bölgesini test ettikten sonra kanal bölgelerimizin üst noktası iki yüz otuz ve iki yüz elli bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini iki yüz on beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. Ereğli yirmi altı elli beş yarı yarıya stop bölgemizde tutunmayı sağlamıştı ve o bölgede tutunmayı devam ettirdiğini görüyoruz. Altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali tepkisel olarak sürdürecektir. Ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi yirmi yedi otuz beş üzerinde olduğu için yükseliş durumunun üst bölgelere devam etme ihtimali sürebilir.
Geri çekilme güç kazanma durumlarında şayet yirmi altı elli beş bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişlerle karşılaşırsak yirmi beş bölgesini kesin stop noktası olarak belirledik. Bu bölgeye kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluşma ihtimalini yirmi altı elli beş bölgesi altındaki kapanışlarla göz önünde bulundurmamız gerekiyor. yirmi altı elli beş bölgesi altında düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Ve yapıcı ve tepkisel hareketlerle birlikte öncelikle stop olduğu ve şablon bölgemizin üst noktası yirmi sekiz doksan beşi test ederek daha sonra yakın hedef bölgemiz otuz bölgesini test etme ihtimalini oluşturarak en önemli direnç bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber tekrar üst bölgelere yükseliş durumlarını otuz beş bölgesine kadar devam edecek bir yükselişi oluşturabilir. Garanti Bankası başlatmış olduğu tepkisel hareketi güçlü yükseliş durumuna çevirme ihtimali oluşturacağı bir kapanış haftayı kapatmış. Yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi üzerinde yüz otuz bir elli ve bu kapanışla beraber yukarıya yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini de çoğaltmış oldu. Tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa yarı yarıya stop bölgemiz yüz yirmi altı altmış beş bölgesi en önemli destek noktasını oluşturacak. Bu bölge altına geçişler oluşturmadığı sürece de yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Fakat yüz yirmi altı altmış beş bölgesi altına geçişlerle karşılaşırsak yüz on dokuz elli bölgesini kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Yapmış olduğu bu başlangıçla beraber en yakın direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz yüz kırk bölgesi olacak. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber yükselişin üst bölgelere devam etme ihtimalini çoğaltarak yüz elli bölgesine kadar da devam etme ihtimali oluşturacağı şablon durumunun ilk tepkisel hareketini başlatmış oldu. Kardemir'de başlatmış olduğu tepkisel hareketi geri çekilme güç kazanma durumu oluştursa da ara destek bölgesinde tutunmayı sağladığını görüyoruz. yirmi altı doksan bu bölge altına geçişlerden sonra bir sonraki ara destek bölgemiz yirmi altı on beş bölgesi var. Bu bölgeye kadar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şayet bu bölge altına geçişler oluşursa yarı yarıya stop bölgesi olarak yirmi dört yetmiş beş ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan yirmi üç otuz beş bölgesini de kesin stop bölgesi olarak takip etmeye devam edebiliriz. Yukarıya yapacağı tepkisel hareketlerde en yakın direnç bölgesi yirmi dokuz ve yakın hedef bölgemiz otuz olacak. Yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı Bu bölgeler üzerindeki kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası otuz elli ve kanal bölgelerimizin üst noktası otuz iki elli ve otuz dört bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Petkim kısa tepkisel hareketler oluşturmuş fakat haftayı yatay bir şekilde tamamlamış. on yedi elli yarı yarıya stop bölgemiz direnç konumunda. Öncelikle bu bölge üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor ve bu bölge üzerine çıkışlar oluşturmadığı sürece de tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir. O yüzden on altı yirmi bölgesini kesin stop noktası olarak mutlaka takip edelim. O bölge altına geçişlerden sonra bir sonraki destek bölgesi olarak on beş seksen beş ve şablon bölgemizin alt destek noktası on beş bölgesine kadar da devam eden geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir. Yarı yarıya stop bölgemiz on yedi elli üzerinde yapacağı kapanışlarla en önemli direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı on sekiz yirmi beş bölgesine kadar oluşturacağı tepkisel hareketleri gerçekleştirip bu bölge üzerinde kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası on dokuz altmış beş bölgesine kadar devam ettireceği tepkisel hareketlerden sonra tekrar yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak yakın hedef bölgemiz yirmi iki ve kanal bölgemizin üst noktası yirmi iki elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumları oluşabilir. Türk Hava Yolları kısa tepkisel hareketler oluştursa da üç yüz on yedi altmış beş yarı yarıya stop bölgemiz iki yüz seksen bir kesin stop bölgemiz arasında yatay bir süreçle haftayı tamamlamış ve başlatmış olduğu bu tepkisel hareketi öncelikle ara direnç bölgesi iki yüz doksan üç üzerinde kapanışları oluşturması gerekiyor ve daha sonra yarı yarıya stop bölgemiz üç yüz on yedi altmış beş bölgesine kadar bu tepkisel hareketleri devam etme ihtimalini oluşturacak. Yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltıcı bir sonraki direnç bölgesi üç yüz otuz beş ve yukarıya yükselişlerin üst bölgelere devam etme ihtimali oluşturacağı yakın hedef bölgemiz yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı üç yüz elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabileceği tepkisel hareketleri üç yüz on yedi altmış beş üzerinde yapacağı kapanışlarla başlatabilir. Fakat bu bölge üzerinde çıkışlar oluşmadığı sürece iki yüz seksen bir bölgesinde bulunan kesin stop noktasında önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin şablon bölgemizin alt destek noktası iki yüz elli yedi bölgesine kadar devam etme ihtimaliyle de karşılaşılabilir. O yüzden iki yüz seksen bir bölgesi altında yapılacak kapanışlardan sonra kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklere geri çekilme durumlarında lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.
Tekfen yüz elli bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu yetmiş bir bölgesine yaklaştığı esnada bu bölgede tutunmayı sağladığını ve yukarıya tepkisel hareketleri oluşturma ihtimalini devam ettirdiğini görüyoruz ve en yakın direnç bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz seksen yedi yirmi beş üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber bu tepkisel hareketi şablon bölgemizin üst noktası doksan dört yirmi beş bölgesine ve daha sonra da yakın hedef bölgemiz yüz bölgesine kadar devam edecek tepkisel hareketleri oluşturabilir gözüküyor. yüz bölgesi üzerinde kapanış durumlarından sonra bu tepkisel hareketi güçlü yükseliş durumuna çevirme ihtimali oluşturacağı yüz yirmi bölgesine kadar da devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabileceği şablon durumunu devam ettiriyor. Fakat bu bölgede geri çekilme güç kazanma durumlarında kesin stop noktası olarak belirlediğimiz yetmiş bir elli bölgesi altında kapanış durumlarının oluşmaması gerekiyor. Bu bölge altındaki kapanış durumlarından sonra geri çekilmenin derinleşme ihtimalini oluşturacağını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Tüpraş yüz yetmiş bölgesinden başlatmış olduğu tepkisel hareketi yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz yüz yetmiş beş bölgesi üzerinde kapanışta tamamladığını ve bu bölge üzerindeki kapanışları devam ettirerek bir sonraki hedef bölgemiz şablon bölgemizin üst noktası iki yüz beş bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumunda gerçekleştirme ihtimalini çoğaltmış oldu. Fakat bu bölgede ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı iki yüz bir bölgesi önemli direnç bölgesi olarak gözüküyor. Öncelikle bu bölge üzerine çıkışları sağlaması gerekecek. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşturmadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da yüz doksan on bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz ve yüz seksen beş yirmi bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz önemli destek bölgelerimiz olacak. Bu bölgeler altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor ve iki yüz bir bölgesinde bulunan yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağladıktan sonra yakın hedef bölgemiz şablon bölgemizin üst noktası iki yüz beş bölgesini test ettikten sonra kanal bölgelerimizin üst noktası iki yüz yirmi ve iki yüz elli bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini iki yüz bir bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.